Merhaba dostlar, ben Neşe. Bugün size ördüğüm bu yeleği tanıtmak istiyorum. Instagram takipçi bir arkadaşım bu modeli nasıl ördüğümü merak etmişti. Bu istek üzerine anlatma gereği duydum. Modelimizin ön detayları olan robadan başlanan bir model. Bunun için yetmiş altı ilmek başladım ve yaka düşürmesi çalışması yaptım. İlmek ayrımları ise şu şekilde. yedi ilmek ön motif için ayırdım. yedi ilmek ön beden için, iki ilmek kola geçerken ayrım, ayrımı için kullanıyorum. on ilmek omuz ve kollar için, arka ilmek yirmi, iki ilmek tekrar ayırıyoruz, örüyoruz. E, kola geçerken kolumuz on ilmek, iki ilmek tekrar e, bedeni, ön bedene geçerken e, yedi ilmek de ön beden için, ayrıyeten ön patımız, e, kenar patımız yedi ilmektir. E, bu şekilde başlıyoruz. Arkadaşlar, sizden ricam e, kanalıma abone olmanızı ve e, paylaşımımı beğenmenizi rica ediyorum. Bundan sonra da çok e, güzel e, modeller, örnekler paylaşacağım. Onlardan da haberdar olabilmeniz için zil butonuna da basmanızı rica ediyorum. E, malzemeler ise nako e, Elite Baby e, ipi kullanacağım. Bu ip iki yüz elli metre, e, üç buçuk dört buçuk e, şiş arasında kullanıyoruz. Renk numaramı e, söyleyeyim size. E, altı bin dokuz yüz otuz altı renk e, numaramız var. E, bunun için bir de e, örebilmem için e, üç buçuk numara misineli şişim var. E, bu kenarları e, ayırırken kullanacağım e, dört tane ilmek ayrıcım var. Düğmelerim var. E, yardımcı yün tığım var. Bir de bitiminde birkaç kez kullanılmak e, suretiyle makasım var. E, bu şekilde arkadaşlar e, örmeye başlayalım isterseniz. Dostlar, ben şimdi e, e, ikinci kenar e, ikinci kenarıma kadar geldim ben arkadaşlar. Şimdi e, burada yine şu şekilde anlatıyorum size. E, yedinci ilmekten dönmüştük. Burada da yedinci ilmeğimizi örüyoruz. Uçta, kenarda bu sefer dört ilmek bırakıyoruz. iki, dört. Burada beşinci ilmeğimize e, ilmeğimizi alıp yine aynı şekilde dönüyoruz. İpimi çeviriyorum, kendime alıyorum ve beşinci ilmeği boş alıyorum. Tekrar haroşama devam ediyorum.
Örüyoruz. Yine uç kısma kadar geleceğiz. Ben bu e, modeli e, beyaz renkte uyguladım. Güzeldi. E, mavi de e, bu şekilde güzel. E, bir de somon rengi denemiştim. Onu da çok e, beğendim, çok sevdim. O biraz daha e, koton ağırlıklı bir ipti. E, yaza dönük e, giyilecek bir, e, ondan hırka yapmıştım. Hırka e, çok güzel oldu. Onu çok beğendim. Şimdi bir de bu e, pembe rengi hem size e, anlatmak için hem de e, rengi, bakalım bu renkte nasıl duracak merak ediyorum. Onun için bu rengi uygulamak istedim. Geliyoruz. Yine burada da e, yine aynı şekilde arkadaşlar, e, size önceden de bahsettiğim gibi e, her iki uçta da aynı işlemi yapıyoruz. E, geri dönüşler yapıyoruz burada. Biz öncelerden e, hatırlarsanız e, büyüklerimiz paspas örüyorlardı. O yuvarlaklığı, ovalliği verebilmek için hep ilmekleri e, belli bir sayıdan sonra bir geri dönüşleri vardı. Evet, geldik. Yine aynı şeye geldik. iki, dört, beş. Şimdi üç ilmeğimi örüyorum. iki, dört, beşinci ilmeğimi boş alıp dönüyorum. İpimi kendime alıyorum. Yine beşinci ilmeğimi boş alıp tekrar örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar ben bu yüze tekrar e, gidip geleceğim. İki sıra örmüş olacağım ve burada burada buluşmuş olacağız sizinle. Şu, şurada buluşacağız. İki sıra, yani bu sıradan sonra tekrar burada beşinci ilmeği e, yapacağım. Yine aynı işlemi yapacağım. beşinci ilmekten e, geri, pardon dönmüştüm, burada dönmüştük. Tekrar iki sıra haroşa örüp gelip tekrar e, örneğimizi kurmaya başlayacağız.
E, gittim geldim ben, e, iki sırayı. Şimdi, e, şu şekilde anlatayım. En başından toparlayalım. E, yetmiş altı ilmeğimizi, e, ters haroşa olarak başlayıp kenar ucumuza kadar gelmiştik. yedi ilmekten, e, yedinci ilmeği boş alarak geri dönmüştük. Tekrar aynı işlemi bu uçta da yapmıştık. yedinci ilmekten geri dönmüştük. Tekrar geldiğimizde uç kısma dört ilmek kenarda bırakıp beşinciyi alıp boşalıp tekrar geri dönmüştük. Bu uçta da aynı şekilde kenarda dört ilmek bırakarak beşinci ilmekten, e, boş alıp geri dönmüştük. Daha sonra onun üzerine ben bir iki sıra gittim, geldim ve, e, şimdi örneğimizi kurmaya başlayacağız, modelimizi. E, ben bir önceki videom, videoda, e, şu modelin üzüm ve, e, yaprakların modelini anlatmıştım. Onu, e, takip eden, yapan arkadaşlar kolaylıkla, e, bu, e, örneği yapacaklardır. Şimdi, e, anlatıyorum ben, e, baştan. E, ilk ilmeğimizi ters örüyorum. Ters örüyoruz. Sonra bir düzümüz var. Bir arttırıyoruz. Bir düzümüz var. Arttırıyoruz. Bir düzümüz var. Burası bizim yaprağımızın başlangıç kısmı. Arkada dönüyoruz. Her yaprağımızın bitişinde ilk haroşamızı ters haroşamızın dibinden bir arttırma yapıyoruz. Bu arttırmayı şu şekilde yapıyoruz. Bir tane haroşamızı örüp çıkarıyoruz sağ şişi, tekrar takıp ikinci arttırmamızı yapıyoruz. Sonra iki tane haroşamız var. Onları da örüyoruz. Şimdi yedi tane düzümüz var. Ee, ön beden için iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada şu şekilde bir artırma yapıyoruz. İki tane haroşamızı örüyoruz. Burayı karıştırmamak için diğer sıralarda şu şekilde kenar ip, e, pardon ilmek ayrıcılarımızı takalım. Burayı kaybetmeyelim.
Şu iki ilmeğimizi bu şekilde ayırt etmiş olacağız. Yine kollar için e, yine bir arttırmamız var. Bu şekilde arttırıyoruz. Kollar için on tane düzümüz var. on tane düzümüzü örüyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine bu şekilde bir artış yapıyoruz. İki haroşamızı örüp bunların da yerlerini belirliyoruz. Sonradan yine arttırıyoruz. Bu sefer yirmi arka için ilmek örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi ilmeğimizi ördük. Yine bir artırmamız var. İki ters haroşamızı örüyoruz. Ayırıyoruz. Şöyle onları da belirliyoruz yerlerini. Zaten ileride üst sıralara çıktığımızda bunların yerleri kendiliğinden belli olacağı için e, on, bu ayrıçlara gerek kalmayacak ama ilk başta şaşırmamak adına e, şey e, koymamızda fayda var. Şimdi yine bir artırmamızı yapıyoruz. Bu sefer on tane kollar için örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine artırıyorum. İki ters haroşamı örüyorum. Yerlerimi belirliyorum.
Şimdi yine arttırmamı yapıp yedi ön bedenimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi de kenar e, haroşam olacak. iki, dört, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şurada e, şöyle bir şey yapacağım. E, haroşa örgülerimizin daha düzgün e, düşebilmesi için e, ben e, bir ilmekten de e, bir yapıyorum, iki ilmekten de yapıyorum. Burada nasıl yapmışız göstereyim size. Şu şekilde bakın. Bunu ikide dönmüşüm. Yani daha düzgün, daha toparlayıcı duruyor. Onun için bunu nasıl yapıyorum? Bu şekilde boş alıyorum. İkisini arkaya dönüyorum. Pardon. İlmeklerimi bu tarafı, bu ilme, ilmeğimi kendime alıyorum. Buradan ters örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi bizim ön patımızda. Geride arkada ne görüyorsak düzü düz, tersi ters örüyoruz. Yani bu sırayı e, daha doğrusu hep ters dön gideceğiz. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ilmek oluyor. Yani ben e, delikli olmasını istemiyorum. E, kol e, bu iki beden ayrıldı, bedenleri ayırdığımız çizginin e, delikli olmasını istemiyorum. Ters olması için de ilmeğimi böyle değil de şu şekilde alıyorum.
Bu şekilde. Zaten iki de ters haroşam vardı. Onları örüyorum. Burada ilmeğimizi dolayarak aldığımız için bunun da ters gözükmemesi için şu şekilde alıyorum. İlkten biraz zor oluyor ama sonradan alışıyoruz. Şu şekilde, evet, böyle örüyoruz. Daha sonra on tane kol evimiz vardı. Ee, burası da sağdan ve soldan arttırma yaptırdı, yaptığımız için on ikiye çıktı sayımız. Şimdi şu şekilde örüyoruz. İki haroşamı örüyorum. Tabii bu şey ayrıcılar biraz ilkten e, bizi oyalayacak ama e, sonradan yerimiz belli olduğunda bunları da çıkarmış olacağız. E, sıkıntı kalmayacak. Şimdi şurada tekrar göstereceğim size. Burayı şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde arttırdığımız ilmeği daha sonra arkada yirmi tane örmüştük. Sağdan ve soldan da ikişer arttırmamız vardı. yirmi ikiye çıktı sayımız. yirmi iki ilmeğimizi örüyoruz. Geliyorum kenara kadar. Evet, yine bir kol ayrımına geldik. Burayı da şu şekilde örüyorum. Yine ters haroşalarım var iki tane, onları örüyorum. Sonradan şu dolayıp aldığım ilmeğimi bu şekilde. Bunları ilkten zor alıyoruz ama sonradan alışılıyor. Nasıl aldığımızı bile hatırlamıyoruz. Evet.
Şimdi gene e, artırdıklarımıza geliyoruz. Bu şekilde haroşalarımızı örüyoruz. İki haroşa. Yine arttırdığımız ilmeğimize gelip onu da örüyoruz. yedi örmüştük, sekiz oldu. Kenar ilmeğimiz ee, şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi iki kenar haroşamıza geldik. İki kenar haroşamızı örüyoruz. Burada arttırdığımız iki tane bir ters haroş, bir ters ilmeğimizden iki tane bir, bir arttırmıştık. İki haroşamız oldu. Onları da örüyoruz. Pardon, bunları düz örüyoruz. Bu şekilde geçiyoruz yaprak kısmımıza, yapraklarımızı ters örüyoruz. Ön yüzde düz olacak şekilde. Bu kenar ilmeğimizi e, unutmayalım arkadaşlar. Burayı düz öreceğiz. Yaprağı yaptığımız son ilmeğimizi arka yüzden düz örüyoruz. Döndüğümüzde de bu ilmeğimizi boş almıyoruz. Ee, sürekli ters örüyoruz ilk ilmeğimizi. Şimdi bir düz örmüştük, iki oldu arttırmamızla. Arttırıyoruz, bir düz örüyoruz, bir daha arttırıp iki düz örüyoruz. Şimdi yine yaprak kenarında olduğumuz için yine ters ilmeğimizi artırıyoruz. Şu şekilde. Evet. Burası sayı üçe çıktı. iki de kenar haroşamız vardı. Düz ön kenarları, ön bedenimize geçtik. Örüyoruz. Evet. Burası yedi, yedi, sekiz oldu. iki, dört, altı, sekiz. Tekrar artırıyorum. dokuz. Bu sefer yerlerimiz belli olduğu için ben çıkarıyorum. Pardon, şu şekilde artırıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Hı, doluyoruz. iki ters haroşamı örüyorum.
Artık yerlerimi ben tanıyor duruma geldim. Burada bu şekilde tekrar arttırıyorum. Bu sefer on, e, ilmekte, e, kol, e, kolumuz on ikiye çıktı. on ikiyi örüyorum. bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şu bizim bir önceki sırada artırdığımız ilmek. Artışlarımızı çıkarıyoruz artık. Yine arttırıyoruz dolayarak bir, iki. Bu bizim daha önceden artırdığımız ilmeğimiz. Arttırıyorum tekrar, düz örüyorum. Arkaya örüyorum, arka bedeni. Ee, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Pardon, biz oradan herhalde eksik saydık. Burası bu şu şekilde yirmi iki. Burada yine arttırmamızı yapıyoruz. Bu bizim daha önceden arttırdığımız ilmeğimiz. Yine arttırmamızı yapıyoruz. Pardon. Şu şekilde geliyoruz. Tekrar kollarımızı örüyoruz. Burada Yine ayrıcılarımıza geldik. Bu önceden arttırdığımız ilmek bakın kendini belli ediyor. Burada yine bu ayrıcılardan kurtuluyoruz. Şu şekilde arttırıp tekrar ters haroşa olarak örüyorum. Yine bir arttırmam var. Şu önceden arttırdığım, pardon arttırdığım ilmek değil, pardon bu altta ilmek gibi gözüktü çıkarınca. Şimdi örüyorum. Bir sekiz tane e, ön patım vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane e, ön beden. Pardon, demin pat dedim. E, pat değil, ön bedenimiz. Bu e, yedi tanesi de ön patımız. Şimdi ne yapıyorduk? Kenara geldiğimiz zaman ilmeklerimizi çevirip düz alıyorduk. Buradan da ters örüyorduk. Yani biyeli düşmesi için. Ee, bir nevi de bu işleme i-cord işlemi diyorlar. Şu şekilde. iki, dört, beş, iki, dört, beş, altı, yedi. Burası bizim e, ön patımız. Böyle e, bu sıra e, olduğu gibi ters örülüyor. Arttırdığımız ilmekleri de e, aynı şekilde ters örüyoruz. Onları bir kez daha göstereyim size nasıl ördüğümüzü. Delikli olmaması için karar vermiştik. Şu şekilde böyle almıyoruz. Şuradan ön taraftan alıp iki haroşamızı örüyoruz. Bu dolayarak arttırdığımızı da arka yüzden böyle şu şekilde kendimize doğru çekerek alıyoruz. Bu şekilde yine kolumuza devam ediyoruz. Ben şimdi e, ön e, yüze geldiğim zaman e, size tekrar anlatacağım. Bu sırayı bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi e, örneğimizin arka yüzüne kadar geldik. E, yine bu e, kenar uç kısmını ben size ta, e, anlatayım. Şimdi burada bizim iki tane karşılaştığımız ters haroşamız vardı. E, onları örüyoruz.
Daha sonra arttırdığımız, tek ilmekten artırıp çoğalttığımız ilmeklerimiz var. Onlar bu arka yüzde düz olarak üç ilmek örüyoruz. Daha sonra yaprak kısmımız bizim bu yüzde ters oluyor. Tersten örüyoruz. Şu şekilde. Yine kenar uç kısmımızı düz örüyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, videomuzu çok uzun tutmak istemiyorum. E, diğer, e, yeleğin anlatım kısmını, e, part iki diye, e, not alacağız. Videonun altında başka bir video olacak. Oradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.